Geri. Geri çek. Hadi şu masaya.
Serap Hanım, Pakize Hanım geldi.
Öyle mi? Buyursun. Çağır hemen.
Kusura kalma, haber vermeden geldim. Ramazan açılıştaydı da ben de seni merak ettim.
İyi ettin, iyi. Gel otur buyur şöyle. Zaten patlıyordum sıkıntıdan burada bir başına. Aç mısın?
Yok değilim. Sen yedin mi?
Yok. Ama içim bir şey almıyor zaten.
Nasıl alsın ki? Ama bebeğini düşünerek yemen lazım.
O da olmasa bu dünyaya nasıl katlanacağım hiç bilmiyorum Pakize. Üstümden bir ömür geçmiş gibi. Doğruymuş. İnsanı kocatan yaş değil, yaşanmışlıklarmış meğer.
Öyle deme kız. Gençsin, güzelsin. Daha karşında koskoca bir ömür var.
Arkama bakmadan, nereden ne kazık atılacağını hesaplamadan bir günüm geçmiyor Pakize. Bir başınalık öyle zor ki. Kemal'e Kore'de bir şey olmaz değil mi Pakize?
Allah'ın izniyle sağ salim döner inşallah. Hem belki o vakit her şey bambaşka olur ha?
Ben ona diyeceğim dedim. Daha da diyecek bir şeyim yok.
Belki onun diyecek bir şey vardır Güllü. Az sabret, düşünsün taşınsın. Kolay mı kız? Harbe gidiyor. Hem insan orada sevdiklerinin kıymetini daha iyi bilir.
Efendim?
İyi akşamlar Serap Hanım, ben Paşazade. Nasılsınız?
Sağ olun, iyi akşamlar.
Yarın Adana'dan geçecek askerler için bir tören tertip ettik. Törene iştirak ederek bizi onurlandırmanızı rica edecektim sizden. Mazeret kabul etmem, ona göre.
Beleş ya, doymak bilmiyor inekler. Ramazane, ben sana göz sorarım bunun hesabını.
Kemal'in böyle bir deliliğe kalkışmasına inanamıyorum. Bu savaşın bizim savaşımız olduğuna inanacak kadar cahil değildir Kemal. Anlamıyorum Ahmet, nasıl gider oraya?
Vallahi usta ne dediysem vazgeçiremedim. Canından vazgeçmiş bir hali vardı. Azrail'i kovalıyordu sanki.
Yarın törene gidelim usta. Kardeşimizi yolcu edelim Allah'ın izniyle.
Olur, gideriz.
Afiyet olsun. Bir eksik yedik yok değil mi?
Estağfurullah.
Sağ olasın.
Biz kalkalım artık. Ellerinize sağlık.
Daha yeni geldiniz ki ne?
Sabah erkenciyiz. Başka zaman yine gelirik.
İyi tamam. Bak bekliyorum ama ha.
Gelirik, gelirik.
Hadi geçireyim sizi. Sağ olasınız ha.
Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Eline sağlık.
Senin de muhabbetine doyum olmuyor kurban.
Ne muhabbet edeceğim senden be?
Ya ne edeceksin? Bütün gece burada böyle suratını asıp dünya güzel gibi oturacaksın mı?
He ya, aynen senin söylediğin gibi. Niyetim o.
Yapma be Cemşir, yapma be Cemşir. Şurada beraber baş başa oturup ne vakittir kadeh tokuşturmadık. Değil mi? Eski günlerdeki gibi ha?
Seni yılan, seni deyusun oğlu, seni şeytana papucunu ters giydiren sinsi. Beni çiftlikten atarken eski günler hiç aklına gelmedi he mi? Yahut beş parası sersefil kaldığım günler. Bir gün hatırımı bile sormadın Reşit. Oysa benim en yakın dostumdun. Kardeşimden bile öteydin. Şimdi gelmişsin karşıma vır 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 konuşup duruyorsun.
Sen de bizi evden attıydın. Hem de üç kuruş para için değil mi?
Ulan dinime küfreden Müslüman olsa bari. Hamza'nın depodan indirdiği mallardan bizi kazıklamadı mı?
Ya ya. <laughs> Ne yapacağım? Kel başa şişir tarak. Hey gidi eski günler be. Vay be. Hep beraberdik. Sen, ben, Hamza. Ah, ah. Evlerimiz yan yanaydı. Sen benim bir tane kardeşimdin. Cemşir, senin bu kız var ya, beni de yaktı. Artık ne çiftçi başılığım kaldı, ne de efendiliğim.
Herkese papucu ters giydirdi. Soyka kime çektiyse.
Cemşir, ben var ya, ben seni çok özledim kurban.
Ben de seni çok özledim Bereşit.
Afiyet olsun ağalar. Yaramazlık yok değil mi? Yok. İyi, iyi, güzel. Şimdi size gecenin sürprizini yapıyorum. Oğlum ver müziği.